Hoş geldiniz dostlar. Bugün Ark the Island'ın 3. bölümündeyiz. Hemen başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Hemen geçelim videoya. Hemen. En son Pterodon evcilleştirmiştik. Aşağı düşüyoruz. Bir tane de Trike evcilleştirmiştik. Adı V V V V V V. Trike'ımızın adı. Ve birazcık ayarlarda bozukluk olduğu için Trike'ımız uçuyor. Hız ayarlarında bir sıkıntı olduğu için Trike'ımız şu anda uçuyormuş gibi oluyor. 102 vuruyor. Nereye gidiyorsun lan sen? Gel gel, seni öldüremiyor. Stego. Ya seni öldüremiyor ya. Ölsen oha, ne yaptın lan? Lan öldüreceğim lan beni. Öl artık. Bana bir şey yaptı lan demin. Ne yaptığını bilmiyorum. Çekil lan, öl artık, öl. Öldüm lan. Öyle ölürsün, tamam mı? Tamam mı, böyle ölürsün. Enerjisi kalmadı hayvanın ya. Trike sonunda doldu. Biraz daha meyve toplayalım. Bizim bayıltıcı ok falan yapmamız gerekiyor bayağı. Rex falan evcilleştiririz. Biz en son şey yapmıştık değil mi? Dürbün yapmıştık. Evet. Yine seviye gelmiş bize bayağı. 10.000 sağlığımız var. 10.000 sağlık yeterli bence. Biraz dayanıklılık verelim. Ağırlığa hiç gerek yok. Fiziksel hasar, hareket hızı, üretim yeteneği. Bir tane daha fiziksel hasar verelim. Tamam. Trak deneyelim be. Bugün biraz boğazım acıyor, o yüzden videoda öksürebilirim. Onun için üzgünüm. Boğazıma takılıyor bazen. O yüzden üzgünüm arkadaşlar. Şu anda demirlerimiz erimiş bakalım. Demir yok. Şunları koyalım hemen. Siz eriyin, tamam mı oğlum? Yok, yarısını koyalım bence buraya. Diğer yarısını da diğer rafine ocağına koyarız. Hemen koyduk şuraya. Şuraya koyalım bir tane de. <coughs> Pardon dostlar. Odun atalım hemen. Bunu da yakalım. Şurada et var mı? Şuradaki etleri aldık mı acaba? Daha duruyormuş. Şu etleri alalım. Daha 400 tane daha et var orada. Evet. En son şurada şey yapıyorduk. Şimdi önceki videolarda video kalitesi çok kötüydü. Şu anda video kalitesi biraz daha iyi olması lazım. Ve şimdi biraz daha iyidir kesin. Birkaç ayar yaptıktan sonra düzelttim dostlar. Şimdi ne yapacağız? Ben daha iyi bir Pterodon evcilleştirmem gerekiyor. Bunun seviyesi şu anda düşük aslında. 150 seviye bir Pterodon bulmam gerekiyor. 37 tane okumuz var bayıltıcı. Biz biraz daha bayıltıcı ok yapalım. Oğlum bak, Pterodon öldür şunu. Bak sen bana mı vuruyorsun? Bak sen bana vurmayacaktın. Sen bana vurmayacaktın.
Gebertirim seni hayvan. Evet. Şimdi biz en son bayıltıcı ok yapıyorduk. Bayağı 100 tane bayıltıcı ok yapalım. Bak nereden geliyor oğlum bunlar? Oğlum bak bir sinir etmeyin, gidin ya. Gitsen oğlum kafamdan ya. Bir git kafamdan böcek. En son kristal falan almıştık. Evet, seviye gelmiş yine. Fiziksel hasar verecek. Evet. <coughs> Pardon dostlar. <coughs> Üzgünüm. Biraz hastayım. O yüzden. Şunlar olsun. Biz yeni hayvanlar tutacağız. Şu anda dondurucu koza yapmamız gerekiyor. En önemli olarak. O lazım bize. Evet, sen gel. Hemen uçalım. Hemen uçalım. Evet. Ben geçen önceden başka bir haritada oynadığımda, yani başka bir dünyada, burada Alpha Rex vardı. Alpha Rex falan çıkıyordu orada. Şu an Alpha Rex'ten bir şey yok yani. Boş. Oğlum dur. Kör oldum. Griffin mi o? Yok şeymiş. Şu Allosaur. Oğlum Giga. Lan Giga. Lan. Lan Giga. Kaç seviye bu Giga? 28 seviye. 26.000 tarporu var. 26.000 torporu var. Ben bunu bayatmaya çalışırsam çok uzun sürer. Rex kaç seviye? 4 seviye Rex mi olur oğlum? Tek 80.000 canı var ya. Şurada bir tane Allosaurus var. 28 seviye Giga. Ben bunu evcilleştiririm sonra. Biraz da gelişince bu Giga'yı evcilleştireceğiz. Sen Giga burada bekle, sen ölmezsin zaten. 80.000 canı var, nasıl ölecek? Rex'ler falan var yine. Seviyeler düşüyor nedense. Bir tane daha Rex'imiz var. Kaç seviye? 36 seviye. Bu rengi güzelmiş bak. Kırmızı beyaz. Alpha Rex gibi. Of, ben bunu tutarım. Ben bunu da tutarım. Seviyesi bayağı yüksek bu Rex. 76 seviye. Ve bir tane drop düşmüş. Hemen drop'a bakalım. Ne var içinde? Metal orak varmış. Lazım olabilir. Hayvanlar saldırmadan bize hemen içindekini alalım. Metal orak çıktı bir tane. Bir de yer çıktı bir tane hayvan. Hangi hayvan? Rex 16 seviye.
Ben bu Rex öldürürüm. Biraz buna seviye kasalım. Bu da çok hızlı bu hayvan ya. T-Rex'in rengi çok güzelmiş. Turuncu renk. Bunu öldürmem gerek. <coughs> Ölsene lan. Hayvan da çok hızlı. Bizim sağlık kaç bu arada? Bayağı canım var. Öl artık. Öl artık. Ben mi öldürdüm? Ben öldürmedim ya. Gitti başka hayvan öldürdü. Başka biri öldürdü ya. Evet, burada bir tane Allosaurus var. Rengi güzelmiş baya. Utah. Utah ne işi var oğlum burada? Utah daha bu taraflarda çıkıyordu da. Burada çıkabilir sonuçta. Biz neden geziyoruz oğlum biz buralarda? Ne yapacağımı unuttum ben. Ey nerede çıkıyordu ya? Hangi tarafta çıkıyordu? Uzakta çıkıyordu diye biliyorum da diğer taraftaki şeyde. Kış bölgesinde. Şu tarafta, şu tarafın ilerisinde çıkıyordu. Penguenler. Oradaki penguenleri öldürüp polimer almam gerek. Polimer, metal ve ondan sonra dondurucu koza yapacağım. Biraz da dropları gezeriz. Güzel bir drop çıkarsa güzel olur. Sordum ama bayağı zaten tam şu ileride çıkıyor değil mi? Şu ileride penguenler şu ileride çıkıyordu. Ben The Island haritasında bayağıdır oynamıyordum. Ragnarok falan oynuyordum. En son The Island'ı mobil sürümde oynamıştım. Mobil sürümde bayağı bir şey yaptım ben ya. Gigamı tutmadım, her şeyi yaptım. Boş. Biraz oyun kastı. Aa, yoruldu. Hayır oğlum, inmeyin kere ya. Kurtlar yiyecek bizi. İyi seviyeler düşmüş boşver. Tek yumruktayım. Çekilin ya. Ben sizi öldürürüm. Boşuna uğraşmayın. Boşuna uğraşmayın. Seni öldürürüm. Öldü. Seviye almış. Sağlığı bayağı azalmış. Biz bunun sağlığını bayağı yapalım. Şöyle 5000 olsun. <clears throat> Bayağı bir dayanıklılık gelmiş sonra gelecek. Hemen şu penguenleri öldürmeye gidelim.
Şu penguenleri öldürsek çok güzel belki. Bir takılı kaldım belki. Biraz petrol de ihtiyacımız var bizim. Bir dakika, bir işim çıkmıştı. Geri geldim oyuna. Şunları öldürmem gerekiyor. Sizi öldüreceğim dostlar. Küçük hayvanlar, sizi öldüreceğim, bekle. E git. Sen de git. Bak kaçıyor. Kaçma lan küçük. Küçük nereye gittin? Şu tarafta var. Şu taraftakileri de öldürelim. Bize bayağı polimer lazım. Üzgünüm, polimer lazım. Penguenler, sizi öldürmem lazım. Bayağı bir polimere ihtiyacım var. Bayağı bayağı ihtiyacım var hem de. Başka yukarıda vardı. Oraya yukarı çıkmak zor biraz. Şu tarafta var mı? Biraz petrol toplamamız gerekiyor. Petrol toplayalım hemen. 30 tane çıkıyor be içinden. 6 tane. Hangisinden daha fazla veriyordu? Baltayla mı veriyordu? Yoksa kazmayla mı? Kazmayla vermiyor. Baltayla vermiyor. Pardon. <coughs> Yani boşmuş. Hemen şunu da alalım. Bana bayağı lazım. Bayağı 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 lazım. 300 tane falan. En az 300-400 tane toplamam lazım. Çok az çıkıyor ya. Yani yarısı. %2 tane, %2 çıkıyor. %2 de şey çıkıyor. Taş çıkıyor. Şu an ne dediğimi ben de bilmiyorum. %2 petrol çıkıyor. %98 taş çıkıyor. Taşa ihtiyacım yok oğlum. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Biraz daha toplamamız gerekiyor. Biraz daha toplayalım. Bu tarafa gidelim. Seni de öldürelim. Sen ol.
Öl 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 öl. Kaçma lan küçük. Şunları da alalım bayağı. Ne kadar olmuş bakalım. Polimer falan. 300 polimer, 300 polimer yeter de artar bize şu anlık. Bize biraz şunu da kıralım, ondan sonra gidelim. Ondan sonra ben dondurucu koza yapmam gerekiyor. <coughs> Dostlar evet. Pterodon'a binip gidelim. Şu yukarıda da vardı. Onları da Pterodon'dan öldürürüm. Yukarıda bayağı var oğlum. Oyun kastı. Şuraya inelim bak, kırmızı mı? Şöyle şundan öldürelim. Aşağı düşme sakın. Aşağıya düşme sakın. Vuramadım. Bayağı topladık. Burada doldu bayağı 300 tane. 600. Yeter de artar. Bir tane bundan verelim. Bir de fiziksel hasar verelim. Hemen uçalım dostlar. Kristal lazımdı. Petrol lazımdı. <clears throat> Pardon dostlar. Kristali bulduk. Petrolü bulduk. Demir ve ne lazımdı? Organik polimer lazımdı. Ama organik polimer de oluyor. Dondurucu koza yapacağız. Bir de ne lazımdı? Lif. Bizim şu anda yanımızda metal olsaydı şuradan yapardık dondurucu kozayı. Yanında metal olmadığı için yapamıyoruz. Kristal de çok yok aslında. Biraz daha kristal toplayalım. Dağın kenarından geçerken. Yakınlarda drop var mı bakalım. Yeşil drop. Olmaz. Ha, şunun rengi çok güzelmiş. Şimdi ben o renk ayarları nereden bozuldu bilmiyorum. Önceden böyle renkli hayvan çıkmıyordu. Şimdi çıkmaya başladı. Arbalet varmış bir de. Güzel. İşimize yarar. Bunda kitin çizme var. Çok iyi. Uçalım hemen. Oy, öyle bir hızlı gidiyor ki Pterodon. Bu tahta bir tane orada.
Evet dostlar. Şu anda base'imize doğru ilerliyoruz. Burada megateryumlar var. Şu anda buralarda alfa hiç göremedim. Alfa hayvan. Nedense. Sadece ölüm adasında var. Boş arazide hiç görmedim yani. Alfa falan filan göremedim yani. Bir tane daha Utah var şurada. 8 seviye. Ben şu seviye ayarını bir türlü yapamıyorum ya. Seviyeyi 300'e çekiyorum. Oyun başlıyor, sadece 150 seviye çıkıyor. Dostlar, bunun bildiğiniz bir yöntem varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Normalde 300 seviye yapmak istiyorum. Ama ayarlar yapamıyorum. Ayarları çekiyorum. Zorluk seviyesi 1'den 2'ye alıyorum. Ama tekrardan 1'e düşüyor. Her seferinde öyle oluyor. Geldik. Ben şuradan biraz kristal toplayacağım. Sen Sarko var. Şu Giga'yı evcilleştireceğim oğlum ben ya. Giga çok güzel. Bir tane kırmızı Rex var şurada. 4 seviye. Uç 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 uç. Evet, şuradan biraz daha kristal alalım biz. Biraz metal de alalım gelmişken. Al, bayağı al. Bize bayağı kristal lazım olacak. Metal kazmamız olsaydı biraz daha alabilirdik. Bayağı aldık. Şimdi alalım. Metal alalım biraz da. Şimdi 8 seviyede almışız. 189. Şimdilik idare eder. <clears throat> Pardon dostlar. Evet, şunları atalım taşlara, gerek yok taşa. Hemen gidelim. Uç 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 uç. Burada Argentavisler var. Argentavis. Bu bölüm dondurucu kozular yapalım. Diğer bölüm Rex tutacağız. Giga tutamayız herhalde yani. Rex tutabiliriz ama. Dur lan, benim burada Raptor'um varmış. Raptor 102. 102 seviye Raptor'um var. Şurada tek Parasaur var. Tamam, biz base'imize gidelim bence. Git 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 git. Şu metalleri ısıtalım hemen.
İnsen oğlum. Tamam, indik. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Şunları ikiye bölelim. Böl yarısını. Yarısını buraya, yarısını diğerine ver. <coughs> Pardon dostlar. 50 tane olmuş bile. Biz yaparız. Kavuşumda. Tamam. Yani şu 50 tane. Şimdi dondurucu koza nasıl yapılıyor? Hemen kaç tane ne istiyor bakalım. Dondurucu koza, dondurucu koza. Polimer, petrol, metal, lif, kristal, deri. Hepsi var herhalde bizde, bakalım. Derimiz var mı? Deri bayağı var. Lif de var. Metal de var. Kristal de var. Polimer de. Başka ne lazımdı? Hepsi var. Hadi kristal. Dondurucu koza yapalım bir 10 tane. Ne kadar yapabiliyorsak. En yakın şey neredeydi? Yeşil olan şu ilerideydi. Yeşile gidelim. Daha bossları keseceğiz. Şu yeşile gidip dondurucu koza yapalım. Hadi hadi gidelim hemen oraya. Hadi gidelim oraya. Dondurucu koza yaptıktan sonra şurada 76 seviye tek Rex vardı. O tek Rex'i aşağıya çekip Giga'dan uzaklaştırmam gerekiyor. Giga'nın yanında tutmaya çalışırsam Giga beni öldürür. 10.000 canım olsa bile. Yine en az 300 falan vuruyordur. 300 falan vuruyorsa yani dayanamayız. Bir de şu anda şeyimiz çok kötü. Yani beyaz durmuş. Arbaletimiz falan çok kötü olduğu için bir şey yapamayız. Şu araba güzel bir arbalet de bulabilsek çok iyi olacaktı. Şu droplardan güzel bir arbalet çıksa. Spino var 8 seviye. Stegosaurus. Hemen geldik. Şimdi hemen gidelim. Şunları yapabiliriz. Ses geliyor, ayak sesi. Küçük şey gitsen oğlum. Yanıma gelmişler. <clears throat> Bana vuracaklar bir de. Polimer, kristal, demir, lif, deri, petrol lazım bize. Petrol koyalım. Ya 18 tane üretebiliyormuşuz. Üret hemen. Üretil hadi. Üretsen oğlum. Üret tane üret. Biz bundan bayağı yapalım. 10 tane falan yapalım ya, lazım oluyor.
Yap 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 yap. Biz 10 tane yapmamız gerekiyor bunda. Yap yap, 10 tane yapacağız daha. Bir tane daha var. Daha 5 tane yaptık. Şu droplardan güzel bir arbalet ya da tüfek çıksa çok iyi olacak. Ama olmuyor işte. Boss ne istiyormuş? Titanoboa zehri, Zeki'nin eseri, Sauropod omurgası, Sarkofus derisi, devin eseri, avcının eseri, ergen tavis pençesi. Ben bu boss'un birini keseceğim. Bak bu çok kolaymış. Ben şu en yükseğini keseceğim. 1, 2, kaç olmuş? 6, 7, 8, 9. <clears throat> Bir tane de üretirsek yetiyor. <clears throat> Ne varsa aldık. Şunu da alalım hemen. Tamam, burada işimiz bitmiştir. Şimdi base'e gidelim. <coughs> Base'imize gidelim hemen. Pterodon seviye atlamış. Nereye gidiyoruz? Terse gidiyoruz biz ya. Yanlış yere gidiyoruz. Nereye verelim? Hasara verelim. Güzel, daha güzel bir Pterodon tutmam gerekiyor. Bunun seviyesi biraz az. Takıcı kaç seviyesi? 12 seviye. Seviyeler çok düşük ya. Normalde bunlar düşük olmuyordu. Yani 12, 13, 5, 6, 7, 8 seviyeler çok çıkmıyordu. 50'den başlıyordu seviyeler. Burada bir eksi var. 72. Şu anlık bir şeyimiz yok. Ne yapalım ya? Terzi var bir tane orada. Şurada şey olması lazım buralarda. Kunduz şeyleri yuvası. Castordes yuvası olması lazım. Çimento harcı çıkıyor bayağı oralardan. Evet, hemen gidelim. Orex için de tutabilirim de. Şu anda zırhlarım kötü. Zırhlarım kötü olduğu için tutmak biraz daha zor olacak Orex'i. Tek Rex 76 seviye.
Evet, dondurucu kozalarımızı yaptık. Şu dropta ne var? Basit tabanca, hiç gerek yok. Hiç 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 gerek yok. Bunları gitmeyelim ya. Evet, biz bayağı yaptık. Biz dolap üretsek güzel olacak. Tahtamız yok değil mi? Biraz tahta toplayalım şöyle. Şöyle odun toplayalım. Neyse işte. Tahta toplayalım artık. Biraz da lif toplayalım. Hemen şimdi yapalım. Biraz dolap yapalım. Büyük dolap, büyük dolap. Büyük depo, 33 taneye gerek yok. Biz 10 tane oldu mu? Yeter. 10 tane bu neymiş? Böyle seyir. Şunu giyelim bence biz. Hemen koyalım şuraya, nereye koysak acaba? Biz evimizi biraz daha genişletmemiz gerek. Bunları koyacak fazla yerimiz yok. O yüzden tam şuraya koy. Şuraya şöyle koyuyorum bunları aşağıya doğru. Koy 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 10 tane. Şu arada yine boşluk olsun bari. Şu arada biraz boşluk olsun. Tamam, yeter bu kadar. Biraz da şuraya koyalım şöyle. Bir taneymiş zaten. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yani 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.